Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle beraber Mini World'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bu bölümde sizlerle beraber asansör yapacağız. Arkadaşlar ben buraya daha önceden yapmıştım. Hemen onu bir test edelim isterseniz. Arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz gibi yukarı çıkıyor. Bakın arkadaşlar, en üst kata geldik. Şimdi arkadaşlar bu asansörün aynısından yapacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle size malzemeleri söyleyeyim. Almanız gereken malzemeler. Arkadaşlar düğme, kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, robot kolu. Arkadaşlar düğmeyi göstermiştim. Arkadaşlar litanyum küpü, işaretleyici eksi, işaretleyici artı, kayan küp, taş, gen ahşap güverte, gen ahşap basamak. Bunları almanız gerekli arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle 4'e 4'lük bir alan kazacaksınız. Arkadaşlar şuraya kazalım. Böyle bir alan kazdıktan sonra arkadaşlar şimdi şurayı kazmanız lazım. Arkadaşlar katman kayasına gelene kadar kazın. Sonra bunu koyun. Arkadaşlar bir dakika. Bundan almanız lazım. Arkadaşlar şimdi işaret eksiği de koyalım. Ben şuraları da kıralım. Ben arkadaşlar şimdi buraya kayan küpten koyacaksınız. Yanlış oldu arkadaşlar. Bunun eksi olması lazım. Şunu kırın. Bu tarafın eksi olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir hemen deneyim çalışıyor diye. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya iki tane kazacaksınız. Arkadaşlar yanlış oldu. Şuraya da 3 tane kazacaksınız. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar şurayı da şöyle kapatın. Şunu. Arkadaşlar şimdi taş alalım. Şöyle taşı koyuyoruz iki tarafa da.
Arkadaşlar hemen şeyi de alalım. Arkadaşlar böyle koyacağız. Arkadaşlar sonra bir tane küpünü buraya koyacağız. Arkadaşlar ve şurayı böyle taşla yapacağız arkadaşlar. Ben hızlıca yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi mavi kabloyla şuraya kadar uzatacağız. Birleştireceğiz. Arkadaşlar sıra düğmede. Artıyla artık işimiz kalmadı. Yanlış yere girdim arkadaşlar. Çalış. Şimdi arkadaşlar şurayı kıracağız. Arkadaşlar şöyle yana geçip şöyle koyacaksınız. Arkadaşlar eksi olması lazım şuranın. Dikkat edin. Yoksa olmaz. Tamam arkadaşlar, burası da çalışıyor. Arkadaşlar şuraları koyalım. Şuraya da kıralım arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım şunu. Arkadaşlar şimdi şurayı şöyle yaptıktan sonra olacak. Arkadaşlar şimdi şu mavi kabloyu şuraya geçirelim. Arkadaşlar şunu ikisi yanlış oldu. Hemen böyle hızlıca yapalım arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra şuraya düğme koyun. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Bu da çalıştı. Daha deminki yaptığımız gibi burayı da kıralım. Bu işlemi her defasında yapacaksınız. İstediğiniz kadar yüksek yapabilirsiniz asansörünüzü. Arkadaşlar neden şu asansörü bakacağım arkadaşlar, neden bu asansör burada derseniz. Çünkü arkadaşlar şu asansörü bir saatte yaptım. Şu asansörü. Çok zor yapımı. Bakarak yapacağım. Zorlandığım yerlerde yardım alacağım. Çıkıyor arkadaşlar. Ben burayı da aynı şekilde yapalım.
Yanlış koyduk. Şunu yanlış koyduk. Arkadaşlar bu arada gece oldu. Şunları da koyduktan sonra hemen uyuyalım. Arkadaşlar hemen şimdi şurada yatağımız var, uyuyalım. Arkadaşlar sabah olmuş, uyandık, hemen işimize devam edelim. Arkadaşlar ne demiş atalarımız? Erken kalkan erken yol alır. Arkadaşlar hemen şuraya da kablo çekelim. Çektik arkadaşlar. Şurayı da hemen bir deneyelim. Arkadaşlar sanki şurayı da böyle yapıyoruz. Hemen böyle yapalım arkadaşlar. Şurayı kırmayacaktık, yanlış yaptık. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen arkadaşlar şimdi şuraya sadece şundan koyacağız. Zaten oldular mı? Oldular arkadaşlar. Ben şimdi şu arkasını, iniş kısmını yapalım şimdi arkadaşlar. Çıkış kısmını yaptık. Arkadaşlar en alta geçiyoruz. Böyle koyacağız arkadaşlar. Şunu kıralım. Şöyle bakalım nasıl oluyormuş. Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya koyacağız. Hemen şunun altına koyalım. Alttan bakarak koymamız lazım. Hatta arkadaşlar hemen şuradan yapalım. Şunları birleştirelim arkadaşlar.
Bu sırada arkadaşlar kırmızı kabloyu da alalım. Artık buna da işimiz kalmadı arkadaşlar. Kırmızı kabloyu da böyle. Arkadaşlar kırmızı kablo da şuraya gelecekmiş. Hemen şurayı da yapalım. Bir dakika. Ben kırmızı kabloyu da şuraya geçirelim. Kırmızı kabloyu da bağladık. Biraz karışık gelebilir ama arkadaşlar sonradan alışacaksınız. Hemen şu sonunda yapalım. Bir dakika. Hemen şurayı da halledelim. Yanlış oldu. Şu üst tarafı kıralım. Alt tarafa gelmesi gerekiyor. Birleşti. Oldu herhalde arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Arkadaşlar biz uçma modunda olduğumuz için inmedik aşağı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Arkadaşlar şimdi şuraları böyle kaplayacaksınız arkadaşlar. Video da yapmayacağım ben bunu. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar böyle tamamladım. Arkadaşlar şimdi kapı alalım. Ivır zıvıra girelim. Ivır zıvır. Kapıyı arkadaşlar şuraya şöyle bakarak koymanız lazım. Arkadaşlar şimdi asansörü çalıştıralım. Arkadaşlar hemen şuraları kapatalım.
Asansörü çalıştıralım. Hemen şuraları kapatalım. Asansörü çalıştıralım yine. Hemen şuraları kapatalım. Arkadaşlar asansör yapımı ilk başta zor gelebilir ama sonradan alışırsınız. Arkadaşlar şimdi şu üst tarafını kapatacağız. Hemen bir girelim içeri. Arkadaşlar şuraya balkonda yapalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi tıpkısı. Hiçbir farkı yok. Hemen şuralara balkon yerleştirdik mi? Üstünü kapatacağız ve videom bitecek arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Bu arada çok emek veriyorum ben böyle şeyler için. Lütfen o yüzden kanalıma abone olun. Abone oldukça böyle güzel videoların devamı gelecek. Hemen arkadaşlar şimdi şu üstümüzü kapatalım. Yanlış oldu arkadaşlar. Hemen şurayı kıralım. Yanlış oldu. Hemen geri üste çıkalım. Yanlışlıkla alta çıktık arkadaşlar. Alta indik. Şöyle yapacağız. Bu sefer olur. Bakalım arkadaşlar. Sıkıntı etmiyor. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi bir asansör yaptık. İki tane asansörümüz oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum.